Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Almanya'daki göç, eğitim ve kariyer danışmanınız Mustafa Aram. Bugünkü videomda sizlere Almanya'da kimler iyi paralar kazanıyor, hangi meslekteki insanlar iyi paralar kazanıyor, bunlara değinmek istiyorum. Şunu belirteyim, Almanya'da hemen hemen herkesin iyi kötü bir maaşı var. Belli bir standartları var. Standartları düşük değil, onu belirteyim. Ama bir de bazı özelliklere haiz olan insanlar güzel paralar kazanıyor. Yani biraz bunlara değinmek istiyorum. Bu vasıftaki insanlar Türkiye'de çok fazla var. Yani o insanlar burada olduğu zaman güzel paralar kazanabilirler. Şimdi mesela hatta Türkiye'den buraya gelmek isteyen insanlar bu Ausbildung'ları yaptığı zaman çok kolay kendi işlerinin sahibi olabilirler. Çok büyük sermaye gerektirmeden kendi e, çok büyük sermaye gerektirmeden kendi işlerini açabiliyorlar. Bunlara biraz değinmek istiyorum. Yani mesela Almanya'da bir fayansçı güzel para kazanır. İnşaatla alakalı. Bir elektrikçi güzel para kazanır. Bir işte alçıpancı iyi para kazanır. Bir sıva ustası iyi para kazanır. Bir boyacı iyi para kazanır. Bir mobilya döşemecisi iyi para kazanır. Daha söylemediğim bu işte kalorifer e, kazan dairesinde çalışan insanlar iyi para kazanır. Baca temizleyicileri iyi para kazanır. Yani bu ve benzeri meslekler arkadaşlar güzel paralar kazanır. Bir terzi güzel para kazanır. Bir berber kendi işlerini açtığında güzel para kazanır. Otomobil tamircisi güzel para kazanır. Bu saydığım mesleklerin hepsinin Almanya'da Ausbildung'u var. E, Türkiye'de de bu mesleği yapan binlerce insan var. Kimisi düzenini kurmuş iyi kazanıyor. Kimisi de birilerinin yanında çalışan az para kazanıyor. Yani şurada vurgulamak istediğim şey şu. Siz bu mesleklerde Ausbildung yaptıktan sonra o arada ehliyetinizi yaparsınız. üç yıllık Ausbildung'dan sonra da bir yıl boyunca bunun e, ustalık belgenizi aldıktan sonra önünüz açılıyor. Yani yapmanız gereken biraz bir tane geniş bir araba almak. Hani malzemelerinizi içine koyacağınız inşaat arabası tarzında. Onun içini biraz döşüyorsunuz malzemelerinizi koyacak tarzda. Ondan sonra e, ilanlarınızı verdiğinizde çok rahat size insanlar ulaşıyorlar, işlerini yaptırmak istiyorlar. Yani bu alanlarda Ausbildung yapmayı düşünenler özellikle el zanaatı alanında burada aç kalmazsınız. Ehliyetin olacak, bir araban olacak, bir mesleğin olacak, mesleğini icra edecek kadar dilin olacak. Hatta dilin olmazsa bile dili bilen biri sana ilan verdiyse onun yanında tercüman olarak götürsen, onda üç beş harçlığını versen sana orada da tercümanlık yapar. Yani böyle düşünüyorum. Mesela Türkiye'de binlerce meslek lisesi mezunu genç var. Kimisi hasbelkader biraz iyi para alan işlere gidiyor. Ama ben birçok danışan aldığım için, birçok insan benimden birebir bilgilendirme görüşmesi aldığı için en kralın aldığı para otuz beş bin T L. Yani yakın zamanda görüştüğüm birkaç kişi var. Onların aldığı maaşları söyleyeyim. Bir tane makine mühendisi vardı. kırk iki milyar alıyordu. Bir tane elektrikçi vardı. otuz beş bin alıyordu. Abi dedi bir de en iyi alanlardan benim. Herkes de bu parayı almıyor. Bir çalışandı.
Bir tane araba tamircisi vardı, Almanya'ya gelmek istediğini söyledi. Dedim sen usta adamsın, hani e, tır kamyon ustaları tarzında. Onların tamir ustası. Onun aldığı para da otuz bine yakındı. Yani mesela bu insanlar Almanya'da olsa arkadaşlar büyük paralar kazanırlar. Yani bunlar e, bazen e, mesela mesai saatleri dışında adamın garaj, evinin garajında işte malzemeleri var ya da adamın el çantası var. E, diyelim sıhhi tesisatın adamın bir evi bozulmuş. E, resmi olarak gitmiyorsun. Adamın evinin tamirini yapıyorsun. Bir saatte falan yüz euro cebinde. Adamın arabasında küçük bir arıza var. İşte tamirciye götürse bütün para gidecek. Seni çağırıyor. Çalıştığın yerde de maaşını alıyorsun. Bir de böyle ekstra işlere gidiyorsun. Güzel paralar alıyorsunuz. Bu meslekleri okuması da zor değil arkadaşlar. Bu mesleklerin okuması da kolay. Bu meslekleri okuyup da Almanya'da güzel bir gelecek sağlarsınız. Biraz kapasiteniz olması yeter. Biraz gayret olmanız yeterli. Dili de gözünüzde çok büyütmeyin. Dil çalışıldığında yapılacak bir şey. Yeter ki gayretiniz olsun. Almanya'da bir meslek yapmak, bir üniversite okumak geleceğinizi kurtarır. Çocuklarınız, torunlarınız size dua eder ki Almanya'ya geldiniz. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.